Düşünün, çok ünlü bir futbolcusunuz ve tüm dünyada herkesin merak ettiği bir kupa maçı var. Real Madrid ile Barcelona kapışacak ama çok önemli bir maç. Soruyorum size, hangisini tutarsınız? Şaka şaka. Düşünün, çok ünlü bir futbolcusunuz ve tüm dünyada herkesin merak ettiği bir kupa maçı var. Siz de Barcelona'ya transfer olmuşsunuz ve bu önemli maçta ilk on birdesiniz. Ama düşünün, çok ama çok önemli bir maç. Tüm dünyanın gözü kulağı bu maçta. O kadar önemli maç ki bu maçtan sonra kıyamet kopacak, hepimiz öleceğiz. O kadar önemli bir maç. Dünyanın bütün ünlü futbolcuları sırf bu maç için bu takımlara transfer olmuş. <laughs> Ve sen de forvetsin. Senin yanında Ronaldo'lar, Messi'ler, Robben'ler, Ribery'ler, Muhammed Salah'lar hepsi senin yanında yer alıyor. Düşün, öyle büyük bir maç. Milyonlar bu maçı bekliyor. Bir tane araba bile yoldan geçmiyor. Bütün herkes bu maça odaklanmış. Ve maç başlıyor. Önce Real Madrid gol atıyor, ondan sonra Barcelona. Sonra gene Real Madrid, sonra yine Barcelona. Düşünün o anki heyecanı. Bütün futbolcular gol atmak için birbiriyle koşuşturuyor. Ve maç gelmiş doksan artılara. Skor iki iki, yani berabere. Hakem almış düdüğü, bitirmek için çalmayı bekliyor. Ve son atak sizin, yani Barcelona'nın. Bütün tribünler çıldırmış şekilde maçı izliyor. Sen yorulmuşsun, çok terlemişsin ama bu maçı kazanmak için koşuşturmaya devam ediyorsun. Bu kupayı alırsan kainat kupasını almış sayılıyorsun. O kupayı aldıktan sonra kıyamet kopacak. Her şey bitecek ve top sizin ayağınızda gene. Orta sahadan Ribery topu alıyor. Sen bağırıyorsun. Ribery, Robben'e versene diye. Robben pası Ribery'den alıyor. Biraz sürükledikten sonra Iniesta'ya atıyor. Iniesta sol kanattan içeri doğru sızılırken sen oradan bağırıyorsun. Lan Iniesta, orta açsana diyorsun. Iniesta sol kanattan getirdiği topu penaltı çizgisine doğru orta açıyor sana doğru. Sen de herkes gol atacakmış gibi beklerken bütün taraflar çıldırmış. Kendinden geçiyor, üstünü başını yırtıyor. Iniesta'nın açtığı ortaya senin tepkini herkes merak ediyor. Herkes ayağa kalkmış. Acaba sen ne yapacaksın diye bekliyor. Sen de açılan ortaya bir röveşata atıp kaleciyi geçerek gol atıyorsun.
Ve bütün taraftarlar, milyonlar ayakta, taraftarlar üstünü başını yırtıyor. Sizin takım kupayı alacak diye golün sevinciyle danslar ediliyor. Millet öldü bitti. Golün sevinciyle çocuğunu balkondan atanlar mı dersiniz? Sokaklara dökülenler mi dersiniz? Arabalarını ateşe verenler mi dersiniz? Düşünün öyle bir sevinç. Ve o sevincin ardından bir bayrak kalkıyor. Shot! Offside. Dünyada herkes tarafından tanınsanız ve herkes tarafından alkışlansanız bile dahi ama yaptığınız işte insanlara faydalı ve Allah rızası yoksa işte yarın mahşer gününde o offside bayrağı sana inerse ne yapacaksın? Herkes tarafından tanınsan bile ya da hiç kimse tarafından tanınmasan bile yaptığın işte Allah rızası çok önemli. Bu yüzden ünlü olmak günah mı sorusuna cevap vermek tabii ki de senin vicdanına bağlı. Edep ve ahlak çok önemli. Herkesin faydalı bir işler yapma duasıyla. Selametle. Bu video sana kadar ulaştıysa senin vesilenle herkese ulaşacaktır inşallah. Sen de bu videoyu beğendiysen kanalımıza abone olup bu videoyu beğenip paylaşıp yorum yapabilirsin. Sebep olan yapan gibidir. Hakkınızı helal edin. En güzel emanetsiniz. Selametle.